Evet şimdi. Deniz yaz problem değil. Artı basmaya başlıyoruz abi. Artı basma partisi. Dur bir yaşlı bacıma sorayım şansım nasılmış. Bir totem yapalım. Biraz şanslıyız, okey. Deniz buradasın değil mi sen de dostum? Artı bir de tak diye yakmasa bari ya herhangi birini.
<laughs> Çok o zaman çok farklı gülerim bak, haberin olsun.
Değil mi? Yayında problem var mı acaba? Veysel bir aşağıdan baksana kanka yayına. Ki-
Bir saniye kanka, şu an pelerinimi de bastım. Peşimden köpek sürüsü var.
<laughs> Tamam. Tamam. Şimdi Demirci abim sana bu KDP'yi veriyorum. Bunu çekemiyoruz değil mi? Şöyle alayım o zaman.
Kimsin amına koyayım pelerin basacak kadar hayvan oldu. Sanki item'ım var üstünde.
Bu artı birmiş. Sıra sıra basacağım. Tamam bunu da basayım bir. Güzel gidiyoruz abi. Hiçbir şey yakmadım. Dedim ve doların biri gitti. Bu da gitti. Dur bu zaten artı 2. Arka sayfada bir şey unutmadım değil mi? Yok. Tamam. Buna devam. Bayağı 15-20 dakika artı basacağım valla. Depoda da item var. Çoğu gitti, azı kaldı itemlerin. Hayda. Yapma be oğlum. Bak yanacaktı, son anda vazgeçti yanmaktan. Bunlar mı kaldı?
Kanka yakma ama. Sarıyor sarıyor. Artı basma partisi yapıyoruz. Evet, hepsini yaktık. Okey. Ben şimdi şu pazara bir gideyim. İki tane ölümcül var. Şu abanozları basayım. Peş peşe. Ejderleri basayım. Şu yan çarları da geniş basacağız. Etkinlik için. Dur bakayım. Şunları şöyle bir alayım ben. Abanozları önden basacağım çünkü onlar çok önemli. Lazım. En sonunda artı 8'e item kalınca şunların hepsini açacağım. Bunlardan kutsama atıyor çünkü. Şimdi açmak istemiyorum ortalığı kalabalıklaştırmasın diye onları. Şunları da alayım şöyle. Bunların artı basması zaten ucuz. Yansın da problem değil. Bunları şöyle koyayım. Şunu takacaktık. Tamam. Şunu alamamışız bak. Bunu nereye sokacağız? Bir yere sokamayacağız. Dursun. Lazım olunca gelir alırım. Şunları bir sallayayım önden. Yanan yansın, kalan sağlar bizimdir. Bakayım bu ne istiyordu? Tamam. Hop. Allah'tan şanslıyız bugün. Çatır çatır yakıyor lan. Yapma oğlum. Şş. Ben bir sigara yakayım. Ben bir yakayım.
Yaptırabilir miyim derken Mehmet ne demek istediğini anlamadım kanki. Şunu bir sallayayım. Azıcık. Birazcık. Tamam, bu böyle dursun. Şimdi şunlardan bir tane art 9 çıkar mı? Bilmiyorum ama 8'den sonra bir kutsamayla basacağım. Çünkü bunlar çok da pahalı bir şey istemiyor gerçi. Ok dişi istiyor bir tane ama. Önden ölümcülleri atayım. Abonozları atayım. Sen dur. İyi lan, bir tanesi yandı sadece. El kitabı büyük ihtimal zırhları basamayacağız ama olsun ya. Canımız sağ olsun. Onları da bir dahaki sefere basarım artık. Artı 7'ye her şeyi yakıyorum ben. Neden? Bir karakter atıp geleceğim ya. Bu ne oğlum? Ha, bilmiyorum kanka, bir bakman lazım. Memo, denemen lazım. Abonozu loncada basacağım ya artı 7'ye. Çok yaktı. Yani 6 tanesini 7'ye yaktı. Niye böyle oldu hiçbir fikrim yok. O kadar da yakmasını beklemiyordum. Tamam, bunun itemleri var. Yalnız 2 tane daha basabilirim. Kötü oldu ya. Zırh deneyelim. Bir tane zırh deneyebilirim sadece artı 6'ya. Sonradan 9'a kadar. El kitabım bitti çünkü. Bunu da arada bir şaşırtalım ya. Rastgele bir şey basalım şöyle. Tak. Yok abi, çok yakıyor ya. Şuna bak.
Kankacığım demirci böyle tam telini silerken yapıştır. <laughs> Bir ara da öyle bir totem vardı amına.
Değil mi?
Eskiler eskiler. Oğlum ben de şu an
Şeyde unuttum herhalde onları. Çok yaktı ya şey. Veysel.
oğlum kanka bir sürü şey düştü lan. Kurdele düştü. Şu artılı kurdele var ya.
Hani itemler bitmedi. Daha çok item var da çok yaktı yani. Bu kadar yakması şey oldu biraz saçma.
Ben seriden level almaya çalışıyorum şu anda. Heh, İşte bir pazar çarı açtım az önce. Pazara koydum. Oradan bir şeyler çıkarsa
Çatır çatır yakıyoruz gene abi. Artı 6'ya kadar basıyor. 7'de yakıyor arkadaş. Hem de hiçbirini geçirmiyor yani. Bu Tuna'nın şey muhabbetine döndü. KDP muhabbetine döndü. Oraya kadar geliyor, ondan sonra gitmek istemiyor çar. Bunlar birer tane. Yo, bir dakika. Örümcek gözü kılçık. Tamam, basabilirim iki tane. Tam terini silerken basacağım kanka. Sil.
Hadi bakalım eski totem tutuyorum.
Bastı.
<laughs>
Bak, üst üste sildi. Hmm. Tam silerken tamam. Hmm. Şimdi şunları da basayım da dursun ya, olmadı. Hmm. Ne kaldı? Bunlar kaldı. Ork muskası. Ork muskası yok mu? Ork muskasını unuttum ben herhalde. Yan çardan almadım. Ne kaldı şu an? Bu kaldı. İtemleri de şöyle düzeltelim. Bu ne istiyor? 7'ye ne istiyorsun? Örümcek ağı, örümcek ağım yok. Sen şöyle dur. Bu ne istiyor 8'e? Sen ne istiyorsun? Kurtpostu artılı. Kurtpostu artılı çok muydu? Yok. Tahta kolye basarım onun yerine.
Şimdi bunlar kaldı. Şunları loncada basacağım. Bir tane kalana kadar. Bunu artı 7'ye burada basabilirim. Yavrum ne olur yakma artık ya. Heh şöyle.
Bir tanesi geldi başıma kanka. İkide bir de soru soruyor. Amına koyayım, yemin ediyorum var ya. Yazdığına mı odaklanacağım, şeye mi odaklanacağım, balığa mı odaklanacağım? Cevap vermek istemiyorum artık ya. Bir git de diyemiyorum.
<laughs> Muskaları ben alayım da şeyden geleyim. Yan çardan. Pa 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 pa. Şimdi son bir çizmeler kaldı. Bir de zırh basamıyoruz. Zırhları da yaktık. Bir de şu içler kaldı. Kötü oldu ya. Kaplan postum var mı başka? Deneyeyim. Varsa basar. Bastı.
Bunlara bir ara akrep kuyruğu istiyor muydu? Yok, istemiyor. Güzel. Çok güzel. Adamsın lan. Tamam. Akrep kıskacı almadık ama herhalde. Yok, almadık. Bunlar artı 7'de kalacak. Bunları da basamıyorum. Bunları da basamıyorum. Bu ne istiyordu? Artılı kurt postu. Kaç tane var? Bir tane. Var bundan. Var. Var. Tamam. Seni basabilirim. Ama devam ettiremem. Şunların ikisi önemli. Bunları da loncada basacağım. Bunları da loncada basacağım. Şu son ikisini. Seni zaten basamıyorum. Sen de şöyle gel. Bunları da basamıyorum. Doğru. Bir tane kalırsa devamında da şeyle basarım. Kutsama kağıdıyla. Şimdi içtemci loncacı şurada vardı diye hatırlıyorum. Şunlardan hiç geçmemesi kötü oldu ya. Bir dahakine artık. Zırhçı varmış burada. Elmasçı var. Arka arkaya zırhçı koymuşlar ya. Ölümcüllerden birisi geçseydi bununla da denerdim.
Kuyumcu. Kuyumcuya içten basamıyor muyduk? Basabiliyor muyduk ya? Evet, kuyumcuda basıyorduk, doğru. Basarsın herhalde ya. Kuyumcu abim. Lan bir türlü tutturamadım. Bak tam terini silerken geçti. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Geçti, güzel. Bir tane daha basarsın. Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Güzel, çok güzelsin. Çok güzelsin. Şunu da alayım şöyle. Kutsamaları buraya atmadım mı ben? Atmışım. Artılımız zaten var. Hadi oğlum. Bunu basmayacağım. Güzel. Hadi be yavrum be, geçersin. Kanka bir tane artı 9'a bonus.
Değil mi?
Bir tanesi geçti.
9'a attın mı yani şimdi?
Bir tane 9'a attım kanka.
Hadi hayırlısı olsun.
Bir tane de artı 8 var. Bir tane artı 7 var. Şimdi artı 7'yi... Oğlum kuyumcu bu arada hiç yakmadı kanka. Var ya bu kuyumcuyu... Abi not alın, tamam mı? Ne basıyorsunuz burada basın. Kanka ork dişim bitti. Artısız olanı. Şimdi abonos küpü artı 8'i kutsama kağıdıyla basarsam kanka. Gerçi ejder parşömeniyle basayım. Bunun
Dur bir dakika şöyle yapalım. Ben sana ork dişi vereceğim.
bir deneyeyim mi kanka vermeden önce? Hadi oğlum parşömen.
Dene istersen.
Yaparsın kanka. Parşömen yapar ya bu işi. 9'a basar kanka. Ne diyorsun, bir tane daha bize yüzümüzü güldürür. Bir ton item yaktım.
Tamam hadi bas hadi bas.
Heh, düşürdü. Şimdi iki tane artı 7'm, bir tane artı 9'um var. Ork dişi artısız lazım. 4 tane.
Kız lazım kaç tane?
4 tane artısız lazım.
Tamam ben halledeceğim onları. Ama artı 9'un birini alırım.
Geçerse alırsın kanka.
Söyleyeyim yani kanka.
Tamam. Artı 8 tahta kolye var. 9'a kutsamayla sallayayım. Çünkü şey istiyor. Pahalı artı basması.
Yaparsın lan. Sana yanı bak kutsamayla hiçbir şey 9'a basamadım bugün. Hadi. Aha. Art 9'a geçti kanka tahta kolye. Çok güzel. Akrep kıskacı pazardan alacaksan kıskaç da alabilirsin. İstiridye'm. Aa, istiridye de bitti kanka. Sen hiç düşürdün mü istiridye balık tutarken?
Ayıp ediyorsun kanka. İstiridyeciniz, kılçıkçınız benim ya.
Eyvallah eyvallah. Şunları da açarım video sonu. İyi ya, güzel Word kanka. Verdiğimizin üstüne aldık şu an. Şunlar da geçerse mükemmel olacak. Bugünü çok karlı kapatacağız abi. Zırh basamadım, ona üzüldüm ya.
Tamam, biri gelmiş siyah saç boyası soruyor. Deli edecek beni ya. Tövbe estağfurullah.
Kanka ben de beyaz saç boyası istiyorum bu arada. Bir tane domuz kuyruğu kurdelem kalmış. Altın kolye basarım. Şunu da sallayayım 9'a ya. Burada. Hah, yandı. Tamam, sıkıntı yok. Seni de böyle alayım kardeşim. Çizme zaten basamıyoruz. Kıskaç unutmuşuz almayı da. Gerçi para da yetmez zaten. Tahta kolyeyi sana mı versem? Şeyin var mıydı tahta kolyesi 9?
Kanka bana 9 abanoz versen yeterli. Belki geçer ya.
Tamam, ben de bir depoya geleyim. Seni daha çok uğraştırmayayım. Veysel sen kasıyor musun hala?
Kasıyorum kanka da birazdan çıkacağım.
Adamın adına bak. Efendi Sauron.
Isengard Ülkü Ocakları ha.
Ya ya.
<laughs> Isengard Sanayi Odası.
Ben şimdi depoya mı geleyim? Sen beni depoya mı istiyorsun?
Depoya gel kanka, ben de geliyorum depoya.
Ringa, ringa, ölü ringa, anam. Kaç tane sana şey lazım kanka?
4 tane ork dişi lazım. Artısız.
4 ork dişi, istiridye kaç tane?
Yani 2 tane de istiridye ver. İkisini de art 9'a deneyeyim kanka.
Şimdi ork dişi artısız. Bunu sana ödünç olarak veriyorum. Normalde bunların sayısı tam. Tamam mı?
Tamam.
4 tanesini ayıracağım, vereceğim. İstiridye'de?
Ay ışıklarını da açayım ben bir yandan. Define sandıklarını.
İstiridye'den kaç tane lazım?
İstiridye yani 2 tane ver.
6 tane var şu anda istiridye.
Ha ver kanka.
Hani yoksun depoda.
Burada ne çıkacak bakalım.
Depoda yoksun depoda.
CH6'dayım. CH kaçtasın sen?
Dur geçiyorum tamam. CH6'ya da geçeyim. Evet balıkçı abiniz burada. CH6. Gördüm. Al lan al hırbo. Al. Anahtar da al ara sıra. Al bak bütün
Tamamdır bro.
tam
Hadi bana şans dileyin.
okudum mu ya ben?
Kutsama küresi attı bir tane. Şu Bilge Kral'ın eldiveni de bir işe yaramıyordu değil mi? Onu da atıyorum.
Bol şans kanka. Onları bak, işe yarayacak gibi olduğu zaman size hemen tutar veririm kanka.
Eyvallah kanki.
Sürekli olarak geliyor, ben iptal ediyorum.
Hı hı.
Çekmiyorum hiç.
Hızlı balık tutabilmek için değil mi?
Yani işte bak şu anda iki tane yap bir yengeci var kanka.
Hı hı.
15-15 30 M direkt kafadan. 7 tane ork dişi kaldı teslim etmem gereken.
İyi, kutsamayla parşömen de verdi.
Şey zaten ya son kalan iki abonozu şeyde basıyorum. Kuyumcuda basıyorum. Hadi yavrum be. Bak terlettin bizi. Bizi terlettin kardeşim. Basarsın sen. Hadi. Bir tanesi gitti kanka. Tam alnını silerken bak. Yaktı. Neyse sıkıntı yok. İki tane aldık.
Bizi de mi yak?
Ha, ikisini de yaktı ya. Başka da basabilecek bir şey kalmadı. İki tane de kutsama kürem var bu arada, haberin olsun. Neyse sıkıntı yok ya. Verdiğimizi aldık en azından. İtem de çıktı kasılmaya. Sorunumuz yok. Problemimiz yok. Başka bir şey basamıyoruz. Tamam abi, devam artık. Kasalım azıcık da tekrar geliriz.